İki tane yüzden var. Bak kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Vur onu vur.
Bitti abla.
Aa.
Bitti bitti.
Nereye gideceğim? Kime gideceğim? Hadi gidelim.
Hiçbir yere gitmiyorsun abla. Kimse kimseyi öldüremez şu an. Yıldız abla neredesin?
Ha.
Jelibon nerede Jelibon? Bana Jelibon'u bulun.
Evet o neredesin? Ben kaybettim.
Ben büronun çatısındayım abla.
İsimlerimiz kayboldu ya. Kimseyi bulamıyorum ben.
Yıldız abla ben büronun çatısındayım. Sen neredesin?
Büronun üstünde mi?
Evet.
Çıkıyorum merdivenden. Geliyorum. Bakalım nerede o? Bir dakika kalmış hadi.
Koş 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 koş. Gördüm seni.
Ben oraya hoplayamam.
Jelibon'a bak Jelibon'a.
Ay.
Abla o zaman şuraya atlayalım. Ortada buluşalım. Neredesin?
Aa şemsiye açabiliyorum. Aa şemsiye açabiliyorum atlayken.
Abla. Koş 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 koş. Atla.
Ha burada mı?
Atla.
Geldim tepede. Ay kim kırdı bunu ya?
Tamam geldim ben de abla. Geldim geldim. Yanındayım.
Ha tamam.
Gel sulara bakalım. Sularda bir şey olacak mı?
Evet gidelim suya.
Sıkıntı yok kardeşim. Biz videosunu çekeceğiz. Ee, sonuçta izlemek bu.
Kırmayın şunları ya.
İzlersin.
Evet.
Ben bizimle oradan da olsa birlikteyiz işte.
Bak şimdi çocuklar burada atlayınca böyle bak civciv açtım ben.
Ne? Ne civciv? Civciv? Yıldız abla sen nereye atladın?
Bak karşıya atladım, yüksek tepe yapmışlar böyle çok yüksek oraya geldim. <gasps> Oha, sahne yapmışlar buraya. Bak
Midas bir şeyler yapıyor. Abla Midas bir şeyler karıştırıyor içeride.
aşağı atlayınca civcivin açılıyor.
Atlama. Atlama, geliyorum ben.
Ne oluyor? Ne görüyorsunuz ya? Ne görüyorsunuz benim gördüğüm?
Abla gel şuradan suları da görelim. Köşede duralım. Kapaklar falan var ya, ben orayı merak ediyorum ne yapacaklar diye.
Aa, deli bu ya. Şşt, susun bir iki dakika susun.
Ee, Abla ortalık karışıyor.
Ben iki dakika dedim susun.
Karşıda bir roket gibi bir şey çıktı abla.
Hı.
Yıldız abla. İkinci çıktı. Ama bu Midas yapıyor. Bu bu bu. Dövelim şunu.
Ne oluyor ya? Oha, bir tane daha çıktı burada.
Allah bir tanesi de ağzımıza çıkacak galiba. Ha o roket su şeylerinden çıkıyor.
Aha çıktı. Aha çıktı.
Hmm. Abla bir tanesi de burada çıkacak. <laughs>
Evet bak çıktı yanımda.
Ha çıktı dibimizde.
Oha. Oha.
Bir patladı. Ulan Midas. Gene yaramazlık yaptı bu ya.
Oo. Cool. Wow. Cool. Yıkmayın şuraları be.
Abla o kendi yıkıldı ya. Heh. Galiba. Çok da önemli değil. Kim yıktıysa da yıktı.
Lan birileri vuruyor buradan bağırıyor.
Gel abla gel. Gel, garanti yer var burada.
Wow. Tepeye bak. Wow.
Aha uçuyoruz. Yer çekimi yer çekimini değiştirdi.
Wow. Hadi ona gidelim. Hadi ona gidelim. Wow.
Abla yer çekimini bozdu bu.
Ama ben ona gidiyorum. Bak çıktım tepesine.
Öldüler galiba.
Tepesine çıktım bak. Wow. Susun çocuklar, heyecanlı yaşayalım. Wow.
Ha alanı genişletiyor.
Tam ortasındayım, göbeğinde bakar mısın? Tepedeyim. Benden başka kimse yok bunun ortasında.
Yok ben de ortadayım abla. Yakın, çok yakın.
Wow. Çocuklar bir susalım da. Lan susun dedim da. Dinleyelim. Oo. Oo.
Hı, düşüyorum. Düşüyorum düşüyorum. Anam anam.
Abla dengeleri bozdu bu. Bir düşüyorum bir uçuyorum, bir düşüyorum bir uçuyorum.
Evet. Ben suyun içindeyim çocuklar.
Ne yapıyorsun Celibon abla orada?
Hı. Suyun içine düştüm.
Yıldız abla.
Yanıyorum, yanıyorum.
Büron.
Kaçmam mı lazım? Ne yapmam lazım? Wow. Kaybettik birbirimizi. Çocuklar beni bulun.
Ben seni biliyorum abla yerini. Kazmayla.
Çocuklar cam, cam fıçıları var. Onları kırın. Canınız yenileniyor.
Yıldız abla.
<laughs>
Hemen üstündeyim hemen.
Nerede?
Ben gene uçuyorum. Hemen yaramaz Midas gene bir şeyler karıştırıyor.
Yok, uçuyoruz ya.
Abla zıplaması uçuyor. Yani çıkabilirsin o altlardan.
Oha. Oyunculara hasar ver çık.
Nereye vuruyorsun abla? Oyunu bozdular ya.
Market yapıyorum. Bak.
Ee, yok hayır, burada işler pek yolunda değil. Biraz e, şey Janice, Janice, rezonans aktüatörünü yedi virgül ikiye getir.
Telefona yok. Hayır. Burada işler pek değil biraz.
Hemen, lütfen.
Şey, şey,
Evet, şimdi.
Yapıyorum.
Lan bir okuyalım bir durun da.
Dur dur dur, dur bir saniye.
Türkçe abla seslendirme.
Basit bir fırtına değil. Ne demek o?
Ya okusanız da çocuklar bir konuşmayın da okuyun da.
Döngüyle bağlantılı olmalı. Ama böyle bir reaksiyon göstereceğini nereden bilecektik?
Yazıyor orada ne olduğu şu anda okuyun.
Abla seslendirmeler Türkçe, dinlerseniz de duyarsınız.
Aa, her şey paramparça oldu.
Buldum seni Yıldız abla.
Her şey, baksana aşağıya ele bak. Her şey paramparça.
Abla. Ee, o loot'tan oldu şimdi. Orada kasa vardı.
Biz kasadan ne güzel silah alıyorduk.
Yine bizi ayırıyorlar. Aman Allah'ım.
İşe yaradı yani. Ne kadar dayanır dersin?
İşe yaradı mı yani? Ne kadar dayanır?
Güzel. <laughs> Güzel. Evet, burada her şey normale dönüyor gibi. Her şey bir... Sen nasıl? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Beni duyabiliyor musun? Duyabiliyor musun? Musun? Musun?
Duyuyor.
Bende de Türkçeymiş. Çocukların sesinden duyamadım. Siz sessiz kalınca sonunda duyabildim, Türkçeymiş. Evet. Bizi yeni map'e götürüyor çocuk. Evet. Nereye atlıyoruz? Nereye atlıyoruz? Elabor çok korktum. Hadi. Sarı yer.
Atlayacağız abla.
Sarı yer nerede? Hiç atlamayacağım. Bakın otobüs beni nereye kadar götürüyor.
Abla at, atla bir oraya ya.
Atacak mı sonra? Yok, ben bekliyorum otobüs beni atana kadar. Ne yapacağım? Ben şu anda...
Evet.
Aha. Attı beni otobüs. Otomatikman.
Yıldız ablayı yalnız bırakamam. Abla suyun altındayız.
Oo, bakar mısın? Tsunami'ye bakar mısın? Lütfen lütfen tsunami'ye bakar mısın? Oo,
Yıldız abla
süper. Ne ciddi ciddi ya.
direkt onu izlemeye gitti.
Bizden bir kişi öldürdü. Evet, şu anda rakiplerimizi öldürüyoruz. Deniz öldü, bir bir oldu. Evet. Allah kahretsin. Tsunami geliyor. Göremeyeceğim orayı. Kaç hele bak. Kaç kaç. Tsunami geliyor. Tsunami. Ne ya?
Seçimini yap.
Seçimimi mi yapayım? Geliyor arkadan su. Of, bizden biri mi kuruyor oraya sürekli bir şey? Biz de öyle yapabiliriz Elabor. Şuradan başlayalım kurmaya. Bende yedi yüz küsur odun var.
Balıklara bak, suların içindeki balıklara.
Ha?
Suların içindeki balıklara bak abla.
Ya geliyor arkamızdan. Bu, bu şeyden de daha kötü bu fırtına. Boğuyor bizi herhalde. Bende şey var, odun var. Şey yapalım biz de, hani şu yapıyorduk ya. Ne diyorsunuz siz ona?
Aa, çam ağaçlı evi buldum ama şey yok. Ee, kasalar yok. Kasalar yok.
Yıldız abla gel.
Geliyor. Kasalar yok. Kasaları kaldırmışlar. Şuradan başlasak kurmaya ortaya doğru elabor olmaz mı? Yetmez mi malzememiz? Yeter ha.
Hmm, ne yapacağız?
Biz kazanırız oyunu.
Suyun üstüne mi çıkacağız? <laughs> Çıkalım mı?
Ha, gel şöyle hadi gel deneyelim. Sen kurmaya başla, bende malzeme çok var. Ha, başladım ben. Bak hep su arkadan girdi. Hadi. Dümdüz git öyle. Malzemem bitince ben sana veririm. Hii! Yeter ki, gerçi kırarlarsa uçabiliriz. Ha, su geliyor. Wow. Biz niye ikimiziz elabor? Ötekiler nerede?
Ne?
Çocuklar siz neredesiniz? Deniz?
Çıktılar galiba onlar.
Nasıl çıktılar ya? Ben suya gideceğim diyen kim? Gökay sen misin?
Gökay da düşmüş olabilir ya da çıktı.
Ama herkes mi gitti ya? Sen bizi görüyor musun? Bak biz dünyanın en büyük şeyini kuruyoruz. Sizin hani oyun içinde yapmak istediğiniz şeyi kuruyoruz. Elabor vereyim mi? Çek tsunami gelmeden var.
Var var abla.
He?
Var var.
Al. Bende taş sekiz yüze yakın taş var. Ee, şey var. Taş değil, tahta var bende sekiz yüze yakın. Vereyim mi?
Anam düştüm.
Hii! Hayır gitme.
Yok yok, paraşütle atla abla, paraşütle atla.
Atladım. Ne oldu?
Atladım. Ne oldu?
Alttan
Herkes gitti ama ben buradayım.
alttan kırmışlar.
Alana girsenize bir suya. Hem canınız gidiyor hem de çok.
Bir dakika, bu sesler niye karıştı?
Bir dakika, bu sesler niye?
Benim sesim niye bana?
Benim sesim niye bana? Niye ya?
Kim geldi şu anda en
Mirzal geldi. Ben
Mirza lütfen gel yap.
e, sesleri kıstım ben. E, hani karışmasın diye. Abla gel bir suyun içine girip çıkalım ya, bir bakalım ne kadar etkiliyor. Yerleri yakıyor sanki ya.
Bir dakika, anlamıyorum. Kapatın lütfen. Hiçbir şey duyamıyorum.
Oha.
Alo?
on on gitti. Ama bir de şey, fırtınadaki gibi değil, yüzüyorsun.
Ben seni kaybettim.
Geri atıyor beni.
Bak buldum seni.
Gücüm az kaldı.
Önceden yüzemiyor muydun?
Yüzüyorduk da abla şu fırtınanın içinde yüzüyorsun artık.
Aa, o da tsunami'nin içinde mi?
Evet.
Canım.
Dene.
Gerçekten o zaman ben dalarım oraya şimdi.
<laughs> Ama çok gücün gidiyor abla. on on gidiyor.
Dur bakayım bir dalayım şuraya önce. Bundan sonra kaçarım yine. Çok merak ettim.
Yürüyerek gel abla.
Ay, karanlık burası.
Abla. Abla öldün öldün öldün.
Ay çok karanlık. İçi çok karanlıktı ya.
Evet hiçbir şey gözükmüyor.
Nefes alamadım birden. Sandım ki gerçek sudayım ha cidden. O neydi öyle ya? Şey ne zaman başlıyordu? Ha bugün yoktu değil mi bir şey? Bu kadardı yani.
Evet. Etkinlik bu kadardı. Çıkalım mı abla?
Ha etkinlik bitti mi şimdi?
Bitti abla.
Nasıl alan bitince ne oldu?
Dur bakayım bir daha öleyim. Ortaya atlayacağım.
Yanlış yaptım onu ya. Ha, kapıyı açmaya geliyorum. Bir geçebileceğim mi diye denemek istiyorum. Suyun üstüne çıkabileceğiz mi onu merak ediyorum. Çıkamıyoruz. Wow. Wow. Var mısın lütfen?
Biraz suya doğru yaklaşayım diye yapıyorum bunu abla.
Ciddi ciddi dünyanın sonunu getirmişler ha. Bakar mısın? Hoş geldin. Düştün mü? Hı hı. Geç. Eğer şu an videoyu izlerseniz göreceksiniz bizi. Biz şu anda şeyin üstüne çıktık. Vay, bir düz taban şimdi. Bir de bak biz buradaki güzelliği seyrediyoruz. Bakar mısın? Videoyu seyrediyor musun? Seyret videoyu. Üstüne atlayabilir miyiz? Bir oraya gidelim mi? Ne bu?
Abla aynı fırtına.
Hayır. Bu düz taban olarak atlayabilir miyiz içine? İntihar edelim mi öyle?
Deneyelim.
Direkt suyun içine, ortasına akan yere değil de, anlıyor musun ne demek istediğimi? Düzgün olan yerine atlayalım. Şelaleye değil de düzgün olan.
Aa, güzel yapmışlar ama değil mi?
Ha, abla duvar duvar var.
Bakar mısın ne kadar? Hadi duvar var. Ha. Buraya bilgisayar pikselli duvar var. Duvarı geçince ne oluyor?
Canın gidiyor abla.
Ölüyoruz mu?
Canın gidiyor.
Aa, ölüyor. Vay be. Ya adamlar ne uğraşmışlar ama değil mi? Bu gördüğün en kötü event miydi? Yok, ben ilk defa bir event'e katıldım.
Benden malzeme bitti abla. Benden bu kadar.
Bilgisayar bozuldu, bilgisayar bozuldu mu sandın? Bir bırakamadım be. Bir dakika.
Abla aşağıya baksana.
Arkadaş niye bırakamıyorum bunu? Ha, bıraktım, al. Aa, niye bırakamıyor?
Bu mod farklı.
Aa, bırakmıyor.
Bu mod farklı abla. Bırakamayabilirsin.
Bırak diyorum, bırakmıyor. Aa,
Aşağıya baksana abla.
kurmayalım ya. Çok güzel bu. Ne tarafa atalım kendimizi?
Abla karşı tarafta iki kişi var. <laughs> Biz üç kişiyiz.
Evet. Ve onlar şimdi ölürler, biz kazanırız. Ama hareket etmemiz lazım. Ya da ben kurayım. Sen bana söyle ne tarafa kuracağımı.
Fark etmez abla, istediğin gibi davran.
Böyle mi gideyim?
Git.
Bu ikisi de ölsün. Oyunu kazanmış olacağız. Niye gitmiyor?
Abla son.
Aa, gitmiyor.
Har haritanın sonu.
Bunu da kurmuyor. Düz de kurmuyor.
Gel geri.
Şuraya.
Gel geri. Ben geliyorum abla. Onun üstüne düz kurabilirsin.
Çok insan mı gelmiş? Şu anda oyuna giremiyor musunuz? Evet. Vardır hala şurada insanlar. Çünkü burayı seyretmeye gelir millet ya. Yani burası güzel. Adamlar çok emek. He, sen de grup maçına dene bakalım olacak mı? Bu böyle kaldı. Onlar da bizim gibi saklandı o iki kişi de herhalde. Öyle bak.
Olabilir abla.
Aleykümselam. İki kişi buradayız. İki kişi de karşıda, bakar mısın? Yok. Bak.
Yastık var bende. Yastık var bende. Elabor.
Gerek yok ki paraşüt.
Şu yastıkları
Paraşüt açılıyor.
İzliyor. Yastığı da bırakalım. Nereye atayım yastığı?
Abla paraşüt açılıyor zaten, gerek yok ki.
Zıplayalım ve gidelim öte tarafa işte.
Tamam, ben gene giderim.
Şu iki kişi gidip öldürsek mi acaba? Nerededir onlar? Ben sana şey attım aşağı.
Abla her yerde olabilir.
Ben oraya yastık attım. İki kişi onlardan kaldı, iki kişi biz kaldık. Alan daralmıyor daha artık değil mi?
Kazanalım.
Ölmüyor. Onlar da arkadaş herhalde öyle bekliyorlar orada.
Al.
Tabancam da şey yok yani, bir tek tabancam var bir köhne. Aa gördüm.
Tava
Dalar, daralıyor mu alan? Daralıyor galiba. Ha?
daralmıyor.
Ne olacak böyle? Bir dakika geçecek. Kazanan onlar mı olacak? Yok, kazanan biz olacağız. Biz yok onlar mı?
Daralmıyor ki.
Ha?
Onlar kazanacak abla.
Çünkü onlarda on bir kişi, on üç kişi var değil mi?
Hı hı.
Nerede olabilir onlar? Sıralaman ikinci diyor. Yeah. Ne yapıyoruz? Lobiye dönüyoruz değil mi?
Lobiye dönelim. Midas'ın odası mı kalmadı? <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Büro uçtu havaya.
Evet. Makinede fırtına bozulmuş olabilir mi? Hı hı. Fırtına bozulmuş olabilir. Evet.
Büro patladı.
Yok patladı. Yani şimdi bir dahaki map'te orası su altında olacak öyle mi? E, yeni yer herhalde burası.